Oğlum ses yokmuş. Kordi konuştu mu lan? Yok lan dur.
Yeni bir Çin'den gelenler toplu paket
Ya bak Çin'den gelenler diye içerik çekiyorsun. 5 tane paket var. Lemur yakışmıyor sana. Burada 30 tane paket koyman lazım ya. Bak sonunda içeriğini çalacağım. Ya senin içeriğin bilmiyorum bu ama en sonunda oturacağım ben açacağım. Ben senden daha çok ürün getiriyorum Çin'den ya. Harbiden ben daha çok getiriyorum.
açılışı videosundayız.
Ben de böyle kibar açmam ya. Ağzımla mazımla açarım yani hiç.
Bu sefer konumuz kardeşime aldığım hediyeler.
He.
Ciddi misin şu an?
Evet.
Hadi cidden.
Evet.
Ulan hep kardeşini kandırıyor ya.
Oha. Hepsi değil ama. Ama pahalı olan her şey senin buradaki.
Oğlum çok şaşırdım lan şu an. Hiç beklemiyordum. Söylemedi daha.
<laughs> Bu sene bu konsepti hediye konseptine çevirmeyi düşünüyorum. Yani yine toplu paket açılışı olacak fakat aldığım ürünleri birileriyle birlikte açacağım ve o kişiye hediye
Tamam içeriği değişmiş. Biz normalinden gidelim.
edeceğim. Yayıncı olur, YouTuber olur.
Sana kutu hediye gelmiş abi. Benim bir doğum günüm yılbaşı kutlu kendim. Hediye değil kardeşim onlar. Hobiye geri döndüm ya onları aldım. He doğum günümde.
İşte kardeşim şu an kobay, bu serinin kobayı, ablam olabilir gibi pek çok kişi olabilir.
Ben niye kobayım yine?
Adam durduk yere insanı kötü hissettirtti amına koyayım ya.
Ne bileyim kitle ne tepki verecek. Kaç senedir tek başıma yapıyorum.
Her şeyde ben kobayım ama ya.
Hediye aldım sana, sus artık.
Ama hediye almanda bile kobay olmamalıyım yani, anladın mı?
Bu seride görmek istediğiniz kişileri yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Ben de o kişilere ulaşıp o
<laughs> Siktir git lan o yorum okumayacağım.
kişilere göre hediyeler seçeceğim çünkü. Düşünsene böyle binlerce dolar harcıyorum, şey diyor çekemem seninle. Önce karar vermem lazım. Siz yazın. Önce karar verip netleştirmem lazım. Bu paketin bu paketi gelebilir.
Ya.
Çok ucuz gözüküyor.
Koronayı açtı şu an.
Bu ne? Bir şey diyeceğim de bu paket aşırı yanlış.
Gerçi Çin'de korona az.
Bu paketin bu paket açılışında olmaması gerekiyor. Seni geç, beni de geç. Bu başka bir videonun konusu. Burada Lego araba parçaları var fakat bildiğiniz gibi değil.
Işık aldım.
Çok özel bir şey. Birkaç haftaya görürsünüz zaten o video. O yüzden daha fazla spoiler vermeyeyim.
Ya Lego, bu Lego'nun biliyorsunuz patendi mi bir şey mi ne bitti düştü. Artık herkes Lego üretebiliyor diye biliyorum. Şimdi bu bağlamda Legoların fiyatları düşmedi mi kardeş? Ya da böyle ne bileyim çakmaları falan çıkmadı mı ya? Çıkmıştır be oğlum. Var zaten. Allah Allah.
Tamam, bu sefer doğru paket. Neymiş?
Oo.
Açamadım.
Oo.
Hayatımın en büyük clickbaitlerinden birini yedim şu an. Bu bir kamera fakat görselinde nasıl gösteriyorlardı biliyor musun?
Ana USB 3.6 sandım.
Böyle parmağın ucuna tutmuş, böyle parmağın ucu kadar diye gösteriyorlardı. Bu bayağı kocaman. Bak onun görselini şuraya koy Harun.
Koydum şu an.
Orada
Yo amına. <laughs> Harbiden lan. Dedim acaba bir parça falan mı çıkıyor içinden de.
Nasıl gözüküyor, burada nasıl gözüküyor?
Bu bana mı
Parmaktan parmağa değişir yorumu doğru bir yorum ama o
peki?
Evet, Hüsnü'yle Asya izle diye.
abartı bu.
Neyse yine de şöyle kısaca göstereyim. Şöyle yuvarlak bir
Ya ne yorum oğlum, ne diyorsunuz ya? He, <laughs> aha siktir. Lan ne oluyor? Oğlum adamı darlamayın lan. Tugan abiyle çek mutlaka. Tugan abi derdi ben de açmak istiyorum bir Tugan abi. Abi Elraenn'le çek mantıklı olur abi. Kesinlikle içeriği Tugan abiyle çekmen <laughs> lazım abi. <laughs> Adamın farklı bir planı varsa sıçtı şu an amına koyayım.
kamera, şöyle manyetik bir standı var. Bunu istediğiniz yere yapıştırıp yönünü falan buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Üzerine micro SD kart takıp buradan kayıt alabiliyorsunuz. İçinde dahili bataryası falan yok. Direkt kabloyla çalışıyor. O yüzden hatta kabloyu
Mesela Lemur niye karınca bakmıyor mesela? Bence tam lemurlu karınca çiftliği mi olsa bir tane. Şöyle küçük bir formikaryum olsa karıncalara bakar bu adam yani. Tam onun tarzı bak. İçerik falan da üretir. O kadar da değil. Karınca içeriği de üretme kardeşim. Allah.
şöyle değişik bir şey yapmışlar. Bunu kullanmasanız bile kabloyla kameranın yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu bir powerbank'e takabilirsiniz ya da duvarda telefon şarj adaptörüne falan takıp böyle istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle
Tehlikeli ürünmüş.
uygulamamı indirmek için QR kodumu tarıyorum. Bu
İlgilenmez bence, ilgisini çekmiyor. Bence çeker. Oğlum bu adam kültür, mantar bir şeyler, deneyler, meneyler yapıyor lan. Onu yapan adam karınca beslemek nasıl istemeyebilir ya? Yapayım ben ona küçük formikaryum bir tane. Şey gittiğim zaman da onun 3-5 tane 3D printer vardır. Bir tanesi de ben alırım. Takas hani. İş biter.
arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram QR kodumuzu da buraya koyduk. Yenilik. Televizyondan izleyenler için. Telefondan izleyenler Instagram'a direkt Mendebur Lemur birleşik şekilde yazıp bana ulaşabilir.
O ne ya?
Bilgisayardan ve televizyondan izleyenler de şuradaki QR kodu böyle çok havalı bir şekilde taratıp Instagram'ıma ulaşabilir. Bu kadarcık bir şey bekliyordum.
Tamam lan.
O yüzden daha fazla uğraşmayacağım. Bu neymiş? Şu BlitzWolf'un ürünleri çok acayip. Üstünden ne olduğunu hiç anlamıyorsunuz. Harun yine heyecanlı yandan bakıyor böyle.
Takas mantıklıydı bu arada.
Oo, burada sana bir şey var.
<laughs> Ya o nerede parmak arası küçük bir şey var, adam kardeşini almış.
Ne bu?
Oo, kulaklık.
Hem de hi-fi.
O ne oluyor? Çok iyi mi yani?
Çok iyi. İlk kulağımı ben sokayım mı? Ben daha yeni duş aldım, bir şey olmaz. Kulağı bayağı kapatıyor bu arada. Şu an ses bağırıyor mu ben şu an?
Yani normal konuşuyorsun da senin normal konuşman da bağırarak olduğu için.
Aktif gürültü engelleme yok bu arada fakat pasif gürültü engellemesi bayağı iyi. Direkt seni telefonla eşleştireyim bari de şey olmasın sonra. Ben buradan bir şey açacağım, gidecek dinleyecek. Harun'a ben daha önce bir
Sonları aşırı komik tepki koliğin. Bakarız hepsine bak.
kulaklık hediye ettim yani.
Oğlum bugün video değil ya.
Kendi eski kullandığım kulaklıkları hediye ettim.
Bannerlord'a falan geçene kadar yani.
Daha önce benim telefonumla eşleşmiş olduğu için ben bir şey açınca ona gidiyordu.
Bir şey değil mi? Hiç fena değil. Ama mesela kulağımdan çıkarttım, çalmaya devam ediyor. Ama hiç fena değil. Bayağı iyi ses kalitesi.
Senin kulaklıklarından daha mı iyi?
Benim kulaklıklarımdan daha iyi mi tam emin. Ya kulak üstü olandan tabii ki daha iyi değil de kulak içi olanla aşağı yukarı aynı gibi. Ve benim kulaklığımla bunun fiyatı arasında bayağı fark var. Güle güle
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela ben dur bakayım. Xiaomi'nin bir tane kulak içi kulaklığını kullanıyorum Bluetooth. Zamanında 220 liraya mı ne almıştım. Hala da onu kullanıyorum. Çok verimli bir ürün değil. Kulağımdan düşüyor, eski tip çünkü. Mesela benim arkadaşlarım AirPod kullanıyorlar çoğu. Hatta bozulduğu zaman gidiyor yeni falan alıyorlar. Ya amına koyayım şimdi AirPods'la bu benim kullandığım Xiaomi'nin ben kulağıma taktım. Hiçbir bok farkı yok amına koyayım. Niye o kullanılıyor? Hangi model abi? Benimkisi mi şu? İlla ki farkı vardır da. Ama böyle hani aşırı rahatsız eden... Abi sen sağırsın demiş. Olabilir. Bilmiyorum. Ben anlamıyorum. En iyi sen duyuyorsun yarrağım. Bak şimdi. Şu ürün. Bunu kullanıyorum ben. Bak bu. Silikonlu değil yani. Hani böyle çok ters hareket falan yaptığın zaman düşüyor müşüyor ama işime yarıyor. Bir tane farklı bir markanın almıştım yine böyle 250 lira mıydı? Siyah bir kap. Onu mesela arkadaşıma verdim. O güzel değil o kadar.
dinle. Sonra
Reklam mı lan? Ne reklamı amına? Reklam yapsam böyle mi yap?
burada bir BlitzWolf ürünü daha var. Bu pakette telefondan gidiyoruz. Bu
Xiaomi'den reklam alsam gider Samsung'a anlatırım ben. <laughs> Mutlaka öyle bir hata görürdünüz yani.
al telefonun kalitelisinden.
Mesela bu kablosuz şarjın bir telefona bir zararı var mı?
Çok ısıtmadığın sürece ısıtıyor bir taraftan çünkü yani bir taraftan kablosuz şarj kullanıp bir taraftan oyun oynuyorsan büyük ihtimal bataryaya zarar verebilirsin. Ama sadece şarja bıraktıysan o zaman bence gayet okey. Al bunda yeter, bundan sonrakiler benim.
Eyvallah. Ne?
<laughs> Sıradaki bu kesin benim ya. Bu arada gerçekten benim. Bu bir batarya test cihazı.
O ne ya?
Her türlü pili içine koyup ne kadar enerjisi
Ya oğlum antikuti şeyler alıyor ya. Ya bak pili çalışıyorsa çalışıyordur, çalışmıyorsa at ya.
kaldığını görebiliyorsunuz. Mesela buraya bir pil koyuyorum. Pili gerekli yuvaya oturtuyorum. Ve gördüğünüz gibi burada pilin direkt kapasitesini bana gösteriyor. Mesela şu anda bu pil 1.3 volt civarı enerji sağlayabiliyormuş.
Samsung'dan paranı yok daha gelmedi. <laughs> Ya manyak mısınız oğlum?
Bunda hiçbir şey çıkmıyor ve sanırım tamamen bitik.
Şakasını yapmayın bu kadar boku çıkıyor.
Bunu şuradan da anlayabiliriz. Bu pilin üstünde zaten kendi göstergesi var.
Ha sok ağzına ya.
Ve pilin üstündeki gösterge de bunun hiçbir şekilde enerjisi olmadığını doğruluyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yanmadı, çıkmadı. Şu an elimde bütün pil çeşitlerinden
Yetiş gadget mı?
Güzel ürünmüş.
Aç.
Pilli aşırı neşir olan o ne lan?
Ya yine mi BlitzWolf? Hepsi BlitzWolf.
değil hepsi.
Bunda kesin ışık var.
Yok.
Ya ışık kutusu işte, ne olabilir bak.
Oğlum piliniz baktı bitiyor tamam mı? Pil bittiyse kardeşim hemen buzdolabına yollayacaksın. Buzluğa.
Dur lan, buzluğa mıydı? Hayır lan, normal dolaba koyuyorduk galiba. Çocukken ne yapıyorduk ya? Neyse işte soğuğa koyuyorsun. <laughs> Soğuğa koyduğun zaman o böyle ufak mikrodalgaya falan değil. Saçma saçma hareketler yapmayın amına koyayım. Buzdolabına koyduğun zaman iş bitiyor kardeşim. Bir kumandayı 6 ay daha çalıştırır. Eski taktiklerdi bunlar. Isırıyorum düzeliyor.
Başka?
Değil.
Ya da stand. Bir şeyin standı. İkisinden biri. Oo, bir şey diyeyim mi? Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Ne istiyor kardeşim benim? Hemen alıyorum.
İstiyor değil.
Mousepad güzelmiş çek.
Açık eve o olarak USB'ler var ama ekipmanlarda öyle çok tercih etmiyor.
Aha bak böyle ürünleri çok seviyorum.
Bir 8'li priz, üzerinde ek olarak USB'ler var. Şöyle iki tane Type-C, iki tane de Tip A. Bunu ben büyük ihtimal kendime aldım. Senin zaten ihtiyacın yok. Benim var.
Onu ben çözemem. Keşke bana almasaydı.
5 dakikada yaparım.
İşte bu senin çözebileceğin şeklinde. Bu arada bu Xiaomi'nin bir ürünü. Nasıl çalıştığını şu an tam bilmiyorum ama keşke kullanım kılavuzu Çince olmasaydı da nasıl açacağımı anlasaydım.
Nasıl lan?
Direkt Mi Home uygulamasında gözüktü Magic Cube diye. Ekle diyorum. Ve sanırım bunun canlı gösterim şeyi Türkiye'de kullanılamıyor. Şu an çok moralim bozuldu. Şey diyor. Bak şurada 3 boyutlu butonu var. Basıyorum. Uygulama kullanılamıyor diyor.
Ya bu adam ne alırsa alsın bir şekilde Türkiye'de kullanılmıyor ya. Kardeşim aç programı aç.
Ya neyse. Manuel olarak çözelim o zaman. Bu arada Rubik küpü çözerken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, yani ilk anlamanız gereken mantık ortadakinin sabit olduğu. Bence iyi gelişme. Bir dakikada. Sıradaki. Ne o?
Blitzwolf.
<laughs>
Tartı.
Değil.
Benim mi senin mi?
Ortaya. Bu bir tavan armatürü.
Telefonun bölge ayarlarını değiştirince düzeliyor mu o sorun?
Daha önce defalarca söyledim, bu evdeki bütün ışıklar akıllı, sadece tuvalettekiler akıllı değil. Tuvalete aldım. Niye tuvalette akıllı ışığım var bilmiyorum ama RGB'si de var mesela, şu arka tarafı RGB. Mesela tuvalete girdin, uzun durmayı planlıyorsan hemen bunu buradan böyle mor yapıyorsun.
Ha benlik o mor.
Oturuyorsun.
Nasıl çekeceğiz? Nasıl çek? Fanına bak.
Bu ne? LED mi?
Teknoloji var. Bu paket senin. Bu bir ışık ama bu bir adreslenebilir bilgisayar kasası fanı. Ay şeyi, ışığı.
Kasası fanına bak.
<laughs> Ama adreslenebilir böyle, yani dümdüz yeşil yanmıyor mesela, böyle animasyonlar falan yaptırabiliyorsun.
Oy.
Ben bunu bağlayıp şey yaparız. Ben kendi bilgisayarıma mı bağlasam? İçerisine sabitlemek için pek çok plastik aparat koymuşlar, yapıştırıcılar falan. Mesela böyle sabitlemek istediğiniz yere bunu koyup şöyle sıkıştırıp şekil falan
Şeyi çok güzelmiş. Yani görselde öyle gözüküyor da. Bu Philips Hue'nin outdoor ışığının aynı mantık bu.
verebiliyorsunuz. Almadım.
Ama işte animasyonu yok onun.
Kullanım kitap açısını ayarlayabiliyorsunuz. Ben buna benzer bir şeyin teklisini kullanıyorum. Harun'da şu an buna benzer bir şey var fakat o hidrolikli falan değil, böyle manuel
Eğer böyle bir stand alacaksanız bana sorarsanız ikili almayın. Genelde bunların teklisi aynı fiyat oluyor.
Tek tek yani birer tane alın ki olur da bir gün işte atıyorum 24 inç monitörü kullanıyorsan 30 inçe geçtiğinde onu rahatça kullanabilirsin. Ya da iki tane 30 inç 27 inç neyse takacaksan bazen çakışıyor. Monitör için bu, evet. Ben mesela o yüzden bütün monitör standlarımı tekli alırım. Yan yana kullansam da.
Olarak ayarlıyorsunuz, orada kalıyor. Bu ise çok daha esnek bir şekilde böyle istediğiniz gibi ayar yapabileceğiniz bir şey. Konforlu.
Beğendim. Teşekkür ederim.
Bunu bilgisayarına tak, ara sahne çekip buraya hemen koy. İnsanlar görsün. Sıradaki paketimizde ikimizin de kullanabileceği metal için fazlasıyla güzel bir özellik. Onun dışında tabletiniz üzerinden mailli tıraş makinesi ikili olduğu daha küçük.
Tipi güzelmiş. Tıraş makinesini geçiyorum.
Böyle bir hediye alınır mı ya?
Niye alınmasın?
O ne lan?
Tamam senin.
Sen bana gitmişsin.
Çok nankör ya. Eskiden ben sabahın 5'inde uyanıyordum.
Tek monitörüm var abi. İki monitörün olduğu zaman iki monitör alacaklar için söyleyeyim.
Gazeteden böyle bir şeyler veriyorlardı. Onları diyor ama azıcık farklı. Bu kadar bırakıyor.
Atabiliriz ama.
El feneriyle.
Ana dur lan.
Bir de şu an içinde
Arkadaşlar bildirimlerde bir problem var belli. Bugün çok kişi yazdı. Chat'te de gördüm çok. Herhalde gelmemiştir. Yakalarlar ufak ufak.
bir pil kutusu var fakat isterseniz bunu bildin. Yakınlaşıyorum. Sonraki bölümlerde.
Evet. Like'ımızı atalım. <laughs> Adamımızı darlamışlar ya. Bak bunlar da yeni yorumlar. <laughs> Evet. Lemur. Kardeşim selam olsun. Benle video çekmek zorunda değilsin.